Ve şiddetle cinayet haberleri birbirini izledi. Birleşik Metal İş Sendikası'nın şube başkanı tartıştığı sendika genel sekreterini tabancayla vurarak öldürdü. Daha sonra intihar etti. Konya'da da bir öğrenci dekan yardımcısını vurduktan sonra intihar girişiminde bulundu.
Şiddet ve cinayet haberlerinin ardı arkası kesilmedi. Ankara'nın Çankaya ilçesinde Birleşik Metal Sendikası'nın şube başkanı Deniz Ilgan, tartıştığı sendika genel sekreteri Erdinç Koç'u tabancayla vurarak öldürdü. Koç olay yerinde hayatını kaybederken şube başkanı saldırı sonrası intihar girişiminde bulundu. Daha sonra da kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Konya Selçuk Üniversitesi'nde de silah sesleri yükseldi. İddiaya göre bir öğrenci okulun dekanıyla görüşmek için uzun süre boyunca bekledi ancak içeri alınmasına izin verilmedi. Bunun üzerine ne olduğunu sormak için çıkan dekan yardımcısını tabancayla vurup intihar girişiminde bulundu. Öğretim üyesinin durumu iyi. Kendisini başından vuran öğrencinin ise hayati tehlikesi sürüyor. Dehşetin bir diğer adresi ise Nevşehir. Mustafa Baltaş isimli şahıs eski nişanlısı Beyza Akdoğan'la tartışma yaşadı. Çıkan tartışmanın büyümesi üzerine saldırgan tüfekle önce genç kızı sonra kendisini vurdu. İki isim de olay yerinde hayatını kaybetti. Bolu'da da Anadolu Otoyolu üzerindeki dinlenme tesisinde mola veren Ankaragücü taraftarları kendi arasında kavga etti. İki taraftar grubu arasında çıkan kavga güçlükle ayrıldı. Tesisteki dükkanlar, otobüsler ve birçok araç zarar gördü. Jandarma ekipleri havaya ateş açarak müdahale etti. Çıkan olaylarda biri ağır olmak üzere 7 kişi yaralandı.